Hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dayımgilin evindeyiz. Mantı yapıyoruz. Sizlere de göstermek istedik mantı tarifimizi. Hamurunu biz önceden yoğurmuştuk. Nasıl yoğurduk teyze? İçine ne koyduk?
Hamuruna e, yumurta, tuz, su, un. Başka bir şey yok. Normal mantı hamuru yoğurduk. Onları göstermek istemedik. Arkadaşlar zaten herkesin bildiği bir hamur.
Evet.
Şimdi e, gelinimiz, kardeşimin hanımı mantımızı açıyor.
Evet, açıyoruz güzelce.
Evet, belirli bir incelikte açıyoruz. Şimdi mantımızın hamurunu kesiyoruz arkadaşlar. Mantı keseceğiyle böyle bir aparatımız var. Güzel kesiyor. Dur şöyle yapayım, ver. Heh, şimdi. Ben şimdi biraz kıymamızdan göstereyim içerisine. Gölgem düşüyor bu ise. Elimin gölgesi düşüyor.
Önemli. Şöyle çekeriz.
Şöyle biraz koyalım, gösterelim. Büktükten sonra görüşürüz.
Kıymamızın içinde soğan var. Kimyon, karabiber var, tuz var. Normal mantı içi yaptık.
Evet, baharat. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz siz.
Evet.
Soğan rendeledik. Baharat, karabiber falan attık işte hepsini. Yani siz isteğinize göre atabilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. O size bağlı. Biz mantımızı bükmeye devam edelim. Arkadaşlar biraz sonra görüşürüz.
Evet, mantılarımızı bükmeye devam ediyoruz hala.
Nasıl güzel oluyor mu Buse?
Evet, çok güzel gözüküyor.
Yemesi daha da güzel.
Aynen. Biraz yapımı zor. Ama yemesi, yemesi çok güzel.
Evet, zahmetli.
Konuşun kızlar, biraz konuşun hadi videomda. Videomu neşelendirin hadi.
Evet. Teyzem iç koyuyor boşlara. Yengem de burada büküyor. Daha çok mu?
Son. Bu sonumuz. Çok güzel oluyor mantı. Gerçekten ailecek seviyoruz mantıyı. Yeğenlerim de çok seviyor.
Evet, hepsini doldurduk değil mi?
Hı?
Evet, bükmesi kaldı.
Şimdi bük, şimdi büke, bükeceğiz.
Bükmesi de çok zor.
Yemesi de güzel ama.
Evet.
Her güzelin bir zorluğu vardır. Mecbur katlanacaksın sevdiğin şeyleri yapmaya.
Evet, biz bükelim, daha sonra tekrar birlikte buluşuruz. Evet, biz önceden suyumuzu koymuştuk. İçine birazcık sıvı yağ ve tuz ilave ettik. Şimdi kaynayan suyumuza mantılarımızı da atıyoruz. Piştikten sonra tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Yazdan yaptığımız domates sosumuz var. Ee, içerisine biber salçası koyduk bir kaşık. Ee, karabiber attık. Biraz sıvı yağ koyduk. Şimdi onu pişireceğiz. Üzerinin sosu için.
Evet.
Arkadaşlar şimdi mantımızın e, yoğurdunu hazırlıyoruz. Biraz yoğurt, iki üç tane sarımsak dövdüm. Onu koydum.
Güzelce çırpıyoruz.
Söyle Buse, sen söyle.
Yoğurdumuz doğal, ev yapımı, kendimiz yaptık. Çok tatlı.
Böyle çırptık. Mantımızı koyacağız az sonra.
Evet. Servisimizde görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Annem mantının üstüne yoğurdu döktü. Şimdi domates sosunu döküyor. Nane ekliyoruz üstüne. Mantımız bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel oldu tadı, sunumu. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyoruz. Çok güzel oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.